Teşekkürler, sağ olun.
Doktor Metin Bey'e de buradan selamlarımı iletiyorum. Sağlıkla ilgili halkımızda farkındalık yaratmak adına düzenlemiş olduğunuz bu tür programları doğru konu ve konuklar ile ele aldığınız için şahsım ve bakanlığım adına öncelikle teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Kan bildiğiniz gibi hala tek kaynağı insan olan ve yapay olarak henüz üretilemeyen hayati bir maddedir.
Hı hı.
Kanın güvenliği açısından toplanan kanların gönüllü ve düzenli bağışçılardan alınması gerekmektedir. Bu konuya Metin Bey de önemini arz etti bu konunun.
Evet.
Gelişmiş ülkelerde gönüllü kan bağışlarının nüfusa oranı %5'e ulaşırken ülkemizde bu oran halen %1,5-2 civarında.
Hı hı.
Bu bağlamda 18 ve 65 yaş arası sağlıklı her bireyin kan bağışı yapabileceğini ve halkımızı Kızılay Kan Bağış Merkezlerine gönüllü ve düzenli kan bağışçısı olarak davet etmek istiyorum buradan. Unutmayalım ki kan ve kan ürünleri bir gün bizim veya bir yakınımızın ihtiyacı olabilir.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyorum bu tür programlar için de sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun Sayın Türk Yılmaz katkılarınızdan dolayı.